Akınsoft Hipokrat yazılımı muhasebe sekmesi. Muhasebe sekmesi cari hareket listesi, bakiyeler listesi ve kasa raporundan oluşmaktadır. Cari hareket listesi alanından carinizle ilgili hareketleri görüntüleyebilir, carinizin adını, soyadını, tutarını ve tutar türü gibi bilgilere bu alandan erişebilirsiniz. Dilerseniz filtreleme alanından adına, soyadına göre belirtilmişse özel koduna göre, tutar türü veya işlem türüne göre filtrelemeler uygulayabilirsiniz. Bir diğer sekmemiz ise bakiyeler listesi. Bakiyeler listesi alanından carilerinizin toplam borç, toplam alacak, bakiye gibi bilgilerine ilgili alandan ulaşabilirsiniz. Yine aynı şekilde filtreleme kriterleri alanından adı soyadı gibi bilgilere göre filtreleme yapabilir veya dilerseniz aralıklar alanından kayıt tarihine göre bir aralık belirtebilir veya minimum veya maksimum bakiyesine göre filtrelemeler sağlayabilirsiniz. Kasa raporu sekmesinden ise kasanızla ilgili yapılan işlemleri, giren çıkan tutarları görüntüleyebilirsiniz. Dilerseniz yine aynı şekilde günlük kasa raporu almak istiyorsanız tarih belirtebilir veya hareket tutarına göre minimum, maksimum bir tutar belirleyip filtreleme kriterleri uygulayabilirsiniz.